रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Vacanti. Vacanti! On kere yazdım. En azından kendi kendine yazmayı dene. Sıkı çalış Bondita. Böylece başarılı olursun. Bondita alfabeyi bir kere de nasıl söyledi gördünüz mü? Biliyorum. Çalışmak istiyorsun. Bir şeyler yapmak istiyorsun. Yazdın mı?
Sanırım şu anda biri beni düşünüyor.
Ne?
Bilmiyor musun? Hıçkırıyorsan eğer o zaman biri seni düşünüyor demektir.
Çok saçma. Hıçkırıyorsan o zaman su içmelisin. Böylece geçer.
Hayır, su içerek geçmez.
Söyledim ya, biraz su iç.
Hayır.
Su iç diyorum sana. Söylüyorum işte. Bak gördün mü, geçti.
Su içtikten sonra bile söylüyorum. Hıçkırık geçmiyor işte. Seni düşünen insanın ismini söylemeden hıçkırık asla geçmez. Bunu bilmen lazım. Sevgili arkadaşım.
Hıçkırığın geçti mi?
Geçti. Bak, seni düşünen kişiyi düşündüğünde hıçkırık geçer dememiş miydim ben sana? Su hiçbir işe yaramıyor. Bak işte. Sana yakın olan biri seni düşünüyor şu anda, söylüyorum işte. O kişinin ismini söylersen o zaman hıçkırığın geçer.
Hıçkırık birinin ismini söylediğinde değil, su içtiğinde geçer.
Hayır, ismini söyleyince geçer.
Su içince geçer. Su.
İsmini söyleyince geçer.
Söyledim ya, su içince geçer.
İsmini söyleyince.
Su iç...
<laughs> Bak, söylemiştim işte. İsmini söyleyince hemen geçer. Zaten suyun da bitti avukat bey.
Su içince geçer.
Al şunu ve birine söyle. Bunu Bondita'ya götürsün, tamam mı? Açlığıyla başa çıkamaz, çok iyi biliyorum ben. Ve bugün mahkemeye gitmek için sabah çok erken çıktı. Hiçbir şey yemedi bile. Şu ana kadar karnı kurt gibi acıkmıştır.
Bimpuri'ye doğru gidiyorum. Mahkemeye bu keki götürüp Bondita'ya vereceğim.
Hmm. Nasıl gideceksin peki? Yapacak çok işin var. Merak etme, biriyle yollarım ben bunu.
Benim için aile işten daha önemlidir. Bondita'nın Anirudh'u terk edip bizi ailesi olarak kabul etmesi gibi. Yani ona ailemizden biri gibi davranmak bizim görevimiz.
Evet, haklısın oğlum.
Ne oldu oğlum?
O kızı geri gönder.
Neden hıçkırıyorsun oğlum?
O kızı istemiyorum.
Biri seni mi düşünüyor yoksa? Sen, sen iyi misin bakın?
Arkadaşımın neden bu kadar değiştiğini öğrenmek zorundayım. Arkadaşımın günlüğü. Bu günlükte bir şey yazmıyor. Sanırım günlük değil bu.
Şimdi neden onun gibi konuşuyorsun amca?
Nasıl konuşuyormuşum?
Konuşmayı bırakmayarak kendini anlatabiliyor. Anlıyorsun değil mi?
Belki de bunun arkasında bir gerçek.
Sana gerçek neymiş göstereceğim. Bu su hıçkırığı geçirecek.
Börek kokuyor. Ne zaman bu kokuyu duysam beni kurt gibi acıktırıyor işte. Arkadaşım gelmeden önce en azından iki üç tane börek yiyebilirim. Börekleri nereye koydular acaba? Kendim bulmak zorundaydım. Kimse bana börek vermiyor.
Kızım?
Bondita?
Bondita Hanım?
Bak, hıçkırık geçti işte. Çünkü ikiniz de sizi düşünen kişinin ismini söylediniz. Ben söylemiştim.
Vay canına. Bence Bondita yemeğini yemiştir.
Neden yemekleri yememiş?
Yemekler hala duruyor anne. Çünkü Bondita mahkemede değildi.
Ne?
Evet.
Tanrım, her şey çok güzel gidiyor. Artık arkadaşımın kalbindekileri öğrenmem lazım. Bence bu taşı kenara almalıyım. Yoksa birinin canı yanacak.
Merak etme. Ben kendim götüreceğim.
Hayır. Ona ben sorarım. Hesabını soracağım. Ve asla affetmeyeceğim.
Arşiv odası.
Bu ismi hiç silebilecek misin ki sevgili kocacığım? Aynı elimden kimsenin bu ismi silemeyeceği gibi. Kimse de beni senden alıkoyamaz. Ve arkadaşım, yakında buradaki her şeyi yoluna koyacağım.
Bihari bana biraz su getir.
Bugün de mi yemek yemedi? Ben ona yediririm.
Bihari.
Ona bir tek sen yedirebiliyorsun. Başka kimse beceremiyor. Yine mi yaralandın sen? Senin için ilaç getireceğim.
Hayır, hayır. Bırak kalsın. Bu yaranın iyileşmesini istemiyorum. Bu yaralar bana Krishnanagar köylülerinin ihanetini her zaman hatırlatmaya devam edecek. Vefasızlıklarını hatırlıyorum. Bütün bunları asla unutmam. İntikamımı alacağım.
Bir kız ve bir uçurtma. Uçmayı ne kadar denerlerse denesinler, sonunda illaki yere konmak zorunda kalırlar.
Ama bir kuşu kafese kilitlersen tüm gücüyle dışarı çıkmaya çalışır ve sonra...
Hmm. Bondita, günün nasıl geçti? Her şey yolunda mıydı?
Evet. Aa, ama hayal ettiğim gibi olmadı doğrusu, biliyor musun? En azından güzel başladı diyebilirim.
Yalan. Bugün mahkemeye gitmediğini bilmediğimizi mi sanıyorsun? Anlat.
İyi de babaanne, ben ne zaman sana mahkemeden geliyorum dedim? Tapur, baksana ben mahkemeden geliyorum mu dedim? Anne, sen söyle, mahkemeden geliyorum mu dedim ben? Hayır. Babaanne, burada beni gözetlemek için on göze sahipsen dışarıda yüz gözün olduğunu biliyorum, merak etme. Sana bir işim çıktığı için dışarı gideceğimi söyledim. Yani şimdi sana yalan mı söylemiş oldum?
Ne işi?
İş bulabilmek için babaanne. Mahkemede otururken alabileceğim hiç dava bulamadım. O yüzden ben de dışarı çıkıp kendim arayayım dedim.
Babaanne, Bondita çok haklı. Mahkemedeki atmosferi gayet iyi biliyorum ben. Adamlar ona mahkemede zorluk çıkarmıştır. Herhangi bir mahkemeye gitmene gerek yok. Sonuçta birçok işimize yapacak şeylerimiz var. Onları halledebilirsin Bondita. Etrafımda olur ve işi öğrenmeye çalışırsan çok mutlu olurum. Ve bana ne kadar yakın olursan sana işi öğretmem de o kadar kolay olur.
Teklifin için çok teşekkür ederim abi. Ama cevabım hayır. Mahkemeye gitmek istiyorum.
A, avukat beyle savaşmak istiyorum. Ben ona Krishnanagar köylülerinin güçsüz olmadığını göstereceğim. Benden bir dava alırsa o zaman ben de ondan yüz dava alacağım ve avukat beyin hapsi boyladığından emin olacağım.
Bondita'nın arkadaşı hakkında böyle düşünmesine inanamıyorum. Aklından neler geçiyor hiçbir fikrim yok.
Sonunda babaanneye arkadaşıma düşman olduğumu gösterdim ve söylediklerimle de buna inanmasını sağladım. En azından artık benden şüphelenmeyecek. Artık olabildiğince kısa sürede arkadaşımın sinirinin nedenini öğrenmem gerekiyor. İki köy arasındaki barışı sağlamalıyım.
Abi, baksana şuna. Malikanemizde bir kadının cüzdanını buldum. Evimizin önünde buldum. Hiçbir kadına kaba davranmadığımız için Chandrachur evimize kadın casuslar yollamaya devam ediyor. Baksana şuna abi.
Merak etme, ben hallederim.
Hayır amca. Artık yeter. Buna bir cevap vermenin zamanı geldi.
Bay Chandrachur, Tulsipur sakinleri bunu size yolladı.
Bu Krishna Nagar köylülerinin işgali ve ihanetinin kanıtıdır.
Bu benim cüzdanım. Gelirken düşürmüş olmalıyım. E şimdi ne yapacaksın Bondita?
Herkes beni dinlesin. Tulsipur sakinleri Krishna Nagar köylülerine bir mesaj yolladı.
Biz Tulsipur sakinleri kadınlara saygı duyuyoruz. İşte bu yüzden bütün saygınlığıyla birlikte Krishna Nagarlı kadını geri gönderdik. Ama şimdi Krishna Nagar sakinleri bizim bu terbiyemizi zayıflık olarak yanlış anlıyorlar. Durum böyleyse o zaman şu andan itibaren Krishna Nagarlı kadınların buraya adım atmadan önce artık yüz defa düşünmesi gerekiyor. Onları işgalci düşmanlar olarak göreceğiz. Aslında onlar düşmandır. Bir adam ve bir kadına eşit davranılır.
Şu andan itibaren casus Krishna Nagar'a geri gönderilmeyecektir. Bunu ilan ediyorum. Hatta Tulsipur'da işçi olarak çalıştırılacaktır. Şimdi bunu ya uyarı olarak ya da Anirudh Roy Chaudhary'nin tavsiyesi olarak alabilirsiniz. Şu andan itibaren kadınlar Tulsipur'a gelmeye cüret etmesin.
Şimdi Tulsipur'a hangi kızı yolladın?
En son olaylardan sonra Tulsipur'a kimseyi yollamadım.
O cüzdanı dikkatlice incele. Kimin cüzdanı olduğuyla ilgili bir ipucu bulabilirsin.
Krishna Nagar'ın en ünlü kakulesi. Krishna Nagar'dan buraya gelmiş olmalı.
Bu demek oluyor ki Krishna Nagarlı bir kadın Tulsipur'a gitmiştir. Ama kimseyi yollamadıysan o zaman kim olabilir ve neden?
O kimse. Onu kesinlikle bulacağım. Bondita, neden bu kadar endişeleniyorsun ki? Bu yeni bir şey değil. Tupur, ona yiyecek bir şey ver.
O kıza çok acıyorum. Krishna Nagar sakinleri onun sadakatini anlamayacak bile. Tulsipur sakinleri ise ihanetini unutmayacak.
Topur? Top... Topur? Sen iyi misin? Ne oldu? Dur bir bakayım sana.
Bu yaralar yeni gibi görünüyor. Ne oldu Topur, söylesene. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.